Abdulvahap Hocam, e, hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum değerli hocam. Sağ olun, var olun.
Çok sağ olun hocam. Hocam sizin de inşallah yüz beş ve yüz altıncı mektuplar çerçevesinde e, şu sorular çerçevesinde e, tespitlerinizi almak istiyoruz. Bizlerle paylaşmanızı rica ediyoruz. E, efendim Cevşen-i Kebir hakkında konuşur musunuz öncelikle? Bunun kaynağı nedir? Neden Peygamber Efendimiz
Değerli hocam, bence bu benim bu değil de belki deizmle ilgiliydi. Evet.
Ha, bana e, bana gelen soru bu şekilde. Peki o zaman size iletilen soru çerçevesi isterseniz bize hatırlatırsanız.
Evet, deizmle ilgiliydi hocam.
Hı hı.
E, deizm ve e, Siret-i Nebeviye idi. Evet.
Peki bu çerçevede o zaman buyurun e, Abdulvahap Hocam, neler tespit ettiniz, bizlerle neler paylaşmak isterseniz buyurun.
Evet.
Buyurun, dinliyoruz sizi.
Evet değerli hocam, e, programda emeği geçen herkese teşekkür ederim. Bizi dinleyen herkese selam, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Önce deizmi tarif etmek istiyorum. Deizm, din, peygamber veya vahiy aracı olmaksızın bireyin akıl ve gözlem yoluyla yaratıcıya olan inancını esas alan bir felsefi görüştür. Tabii konumuz e, geniş bir konu olduğu için e, mümkün mertebe e, konuyu özetlemeye çalışacağız, toparlamaya çalışacağız. E, Bu görüşe inananlara ise deist denilir. İlk olarak Avrupa'da ortaya çıkmıştır. Deizm kelimesi Avrupa'da on altıncı yüzyıldan itibaren geleneksel inançlardan sapan düşünürler için kullanılmaya başlanmıştır. Tabii bu, biz buna müesseseleşme diyoruz. Yani on altıncı asırda müesseseleşmiş ama bunun tarihi geçmişi e, daha uzun doğrusu. E, İlk deistlerden olan Charles Bolond bir deist olduğunu açıkça beyan eden ilk düşünürdür ve intihar etmiştir. Şimdi buraya baktığımız zaman kendisiyle barışık olmayan bir insan doğrusu, ama insanoğlu kolay aldanan bir varlık olduğu için böyle yanlış fikirleri benimseyen insanlar da az değildir. Bugün günümüzde İstanbul'da Deizm Derneği kurulmuş ve bunun takipçileri var. E, Matthew Tyndall deistlerin mukaddes kitabını yazmıştır.
Ee, kısacası konuyu uzatmadan kısacası belli başlı esasları şöyle sıralanabilir. Ee, bir, yaratıcının varlığını kabul etmek, fakat bununla birlikte onun ilim ve irade gibi sıfatlarını ve isimlerini reddetmek. İki, yaratıcı evreni ve içindekileri yaratıp kendi haline bırakmıştır. Daha sonra evrendeki işleyişe müdahalesi yoktur deniliyor. Bu düşünceye sahip olanlar bu görüşte. Üç, peygamberleri inkar ve haliyle vahiy ve mucizeyi ve semavi kitapları kabul etmemek. Dört, ahireti inkar etmek. Yalnız bu düşünceye benimseyenlerin bir kısmı ahiret hayatına da inanır. Bunu da söylemekte fayda var. Beş, evrensel gerçekleri kavramaya ve yaratıcıyı bulmak için aklın kafi olduğuna inanırlar. Tabi dikkat ederseniz bu beş maddeyi sıraladığımız beş madde İslami inanan, inanca uygun değil. Yani İslam esaslarına göre yaratıcı faaliyeti ilmi, hikmeti ve lütfuyla Allah aleme her an müdahale eden yüce bir varlıktır. Bu yüce varlık gerektiğinde alemdeki kanuniliği mucizeler yaratmak yönünde yeniden şekillendirebilir. Allah belli zamanlarda seçtiği peygamberler aracılığıyla insanlar, insanlara mesajlar göndermiştir. Yine insanlar bu yüce varlığa dua ile isteklerde bulunup lütuf ve yardımını her zaman talep edebilir ve Allah'a iletilmek istedikleri her mesaj mutlaka yerini bulur. Allah ve insan arasında nübüvvet ve ibadet yollarıyla belirli bir iletişimin olduğuna inanma İslam'ın temel umdelerindendir. Ayrıca İslam dininin kutsal kitabı olan Kur'an-ı Kerim'in lafız ve mana bakımından mucize olduğu, ilahi koruma altında bulunduğu ve tarihen de bilindiği gibi asla tahrif edilmemiş ve edilmeyecek olduğu hususu Müslümanların ortak inancıdır.
Yine İslam'a göre alemdeki kanunilik, yani Cenab-ı Hakk'ın tekvini ayetleri Allah'ın isterse değiştirebileceği meşiyetinden ibaret olduğu, iradesinden ibaret olduğu için gerek mikro gerekse makro planda mutlak olarak Allah'ın yaratıcı gücüne bağımlıdır. Güneşin ışıklarını gösteren, şunda bir örnek vermek istiyoruz konunun daha iyi anlaşılması için. Güneşin ışıklarını gösteren bir ayna, bu ışıkları sürekli göstermesi için her an güneşin ışığına, ısısına ve renklerine muhtaçtır. Güneş ışıklarını keser kesmez aynanın kendisi karanlığa gömülecektir. Bunun gibi Allah bizde ve kainata tecelli eden isimlerini çekse kainat yok olacaktır. Bu nedenle her şey her anında Allah'a muhtaçtır. Allah'ın koyduğu tekvini ayetler, yani kanunlar kendi kendine iş yapmıyor. O kanunları yaratan ve idare eden Allah isterse ve hikmeti iktiza ederse, gerektirirse kendi kanununu bizzat kendisi bazı kulları hakkında yaratmaz. Örneğin ateşin yakma kanunu vardır ama yakan aslen ateş değildir. Allah'tır. Bu kanunu yaratan Allah'tır. Bu kanunu İbrahim Aleyhisselam hakkında bilindiği gibi gerçekleştirmemiştir. Kısacası iş gören kanunlar değil, Allah'tır. Allah kendi koyduğu kanunlarını istediği gibi yaratır. Yani burada vurgulamak istediğimiz şey şu, e, deistler efendim işte yaratıcı dünyayı yarattı, saat gibi kurdu, ondan sonra kenara çekildi diye bir düşünceleri var. Ee, İslamiyet'e tamamen mugayir, tamamen zıt bir düşünce. Tabi diğer semavi dinlere de zıt ve uygun olmayan bir düşünce olduğunu vurgulamak istiyoruz. Kainatın bir saat gibi kurulup devam ettiğini ve Allah'ın haşa bu işi bıraktığını söylemek hem nakle hem de akla aykırıdır. Çünkü her şey her anında ona muhtaçtır. Kur'an'da birçok yerde Allah kayyum, faal, kadir olduğunu ifade eder. Bu nedenle kayyumiyetini bir an çekse kainat yok olur.
Ayet-i kerimede şöyle buyrulur. Allah ondan başka tanrı yoktur. O haydır, kayyumdur. Kendisine ne uyku gelir ne de uyuklama. Göklerde ve yerdekilerin hepsi O'nundur. İzni olmadan onun katında kim şefaat edebilir? O kullarının yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Ona hiçbir şey gizli kalmaz. Onun bildiklerinin dışında insanlar onun ilminden hiçbir şeyi tam olarak bilmezler. Onun kürsüsü gökleri ve yeri içine alır. Onları koruyup gözetmek kendisine zor gelmez. O yücedir, büyüktür, azimdir. Görüldüğü gibi kainata büyük bir denge, düzen ve intizam vardır. Allah isimlerinden biri, biri, biri örneğin Mukaddir ismini çekse, İslami düşünceye göre, bütün semavi düşüncelere göre de böyledir. Hiçbir şeyde şekil, ölçü ve denge kalmaz. Bunun gibi her şey her anında ona muhtaçtır. Evet, deniliyor ki akıl her şeye yetiyor, akıl doğruya doğruyu bulabilir deniliyor. Her insanın aklı adaleti anlamada ve hakkı tam olarak bulmada yeterli olmadığı için insanlar herkesin aklının istifade edeceği külli bir akla muhtaçtır. Böyle bir akıl ise ancak külli bir kanun şeklinde olur. Bu ise şeriattır. Tabi deistler şeriatı ve Allah'ın koyduğu bütün kanunlara yukarıda dediğimiz gibi karşıdırlar. Bu şeriatın te- tesirini korumak ve uygulamasını sağlamak için bir kanun koyucu, bir sahip, bir tebliğci, bir merci gerekir. Bu ise ancak Allah'ın elçileri olan peygamberlerdir. Peygamber kendisiyle mülkün maliki, alemin sahibi arasında kuvvetli bir münasebete, bir delile muhtaçtır. Bu ise ancak mucizelerdir ki yukarıda da yine vurguladığımız gibi zaten e, peygamberleri inkar ediyorlar, peygamberlere vahyedilen kitapları inkar ediyorlar. Haliyle peygamberlerin mucizelerini de ne yapıyorlar? Deistler inkar ediyorlar.
Emirlere uymayı gerçekleştirmek ve yasaklarından kaçmayı sağlamak için yaratıcının ve mülkün sahibinin büyüklüğünün zihinlerde yerleşmesine ve devam etmesine ihtiyaç vardır. Bu ise ancak imanın ve inancın tecellisiyle gerçekleşir. Bu düşüncenin devam etmesi ve insanın kökleşmesi için, inancın kökleşmesi için sürekli bir uyarıcıya, yenilenen bir amele ihtiyaç duyar. Bu sürekli uyarıcı ancak ibadettir. Demek ki insan yaratılışı gereği vahye, şeriata, peygambere ve ibadete muhtaçtır. İnsanlar kendi başlarına, hani dediler ya işte bizde akıl esastır, akıl her şeyi bulur dediler deistler, ama gördüğümüz gibi, müşahede ettiğimiz gibi mesele öyle değildir. İnsanlar kendi başlarına her zaman toplumun barış ve huzurunu sağlayacak şekilde hareket etmezler. Bunları düzenleyecek müeyyideler gerekir. Dünyanın bu tedbiri dahi insanların akıl ve vicdanlarının her zaman tek başına adalet ve hakkaniyet çizgisini takip etmeye yetmeyeceğinin en açık göstergesidir. Kur'an-ı Kerim başından sonuna tevhidi anlattığı gibi yine başından sonuna nübüvveti yani peygamberliği anlatır. Yüzlerce Kur'an ayeti peygamberlere olan ihtiyacı, onlara yüklenen fonksiyonu ders verir. Tek başına aklın metafizik meselelerde yeterli olmayacağını bildirir. Diğer tabi semavi dinlerde de aynı bu fikir, bu düşünce var. Ama deistler dediğimiz gibi tamamen e, peygamber nübüvvet müessesesini inkar ediyorlar, inanmıyorlar. Mesela şu iki ayete bir dikkat edelim. Bunlar müjdeleyici ve uyarıcı elçilerdir. Ta ki peygamberlerden sonra insanların Allah'a karşı bir bahaneleri olmasın. Bize ne bir müjdeleyici geldi ne de uyarıcı dersiniz diye peygamberlerin arası kesildiği bir sırada size hakikati açıklayan elçimiz geldi. Evet, yine peygamberler gönderilmezse insanlar vazife, vazifelerini bilemez. Neyin helal, neyin haram olduğunu ayırt edemez. Ve nereden geldiğini, niçin bu dünyaya geldiğini, buradaki vazifesinin ne olduğu ve bundan sonra nereye gideceğini doğrusu kendi aklıyla idrak etmesi mümkün değildir.
Dolayısıyla tevhid ne, ne kadar gerçekse nübüvvet de o kadar gerçektir. Ben Allah'a inanıyorum diyen birisi peygamberler ve mesajları beni ilgilendirmiyor, aklım bana yetiyor deme lüksüne sahip değildir. Çünkü bozulmamış bir akıl peygamberlere ihtiyaç yok demez ve diyemez. Aksine insanoğluna nübüvvet zorunludur diye hükmeder. Evet, bildiğiniz gibi zaten mesela İslam'ın iman esasları bir bütündür. Birbirinden ayrılması mümkün değildir. Deri, et ve kemik gibidir. Evet, konuya Risale-i Nur'dan bazı pasajlarla yaklaşalım. Zamanımız az kaldı galiba. Anlaşılmaz bir kitap muallimsiz olsa manasız bir kağıttan ibaret kalır. Bakın diyor Bediüzzaman Hazretleri. Yani karşımıza bir Çince, Japonca yazılmış bir kitabı koysalar o kitaptan istifade etmemiz mümkün değil. O kitabı anlamamız mümkün değildir. Şimdi kainat kitabı da böyle. Kur'an-ı Azimüşşan da böyle. Tabiri caizse Peygamber Aleyhisselatü Vesselam böyle elimizden tutuyor, şu kainat kitabını bize tanıtıyor. Eğer o olmasaydı bu kainatın yaratıcısının kim olduğu, bu kainatın niçin yaratıldığını insanoğlunu tam olarak idrak etmesi.
E, bağlantı problemi yaşamıştık o sırada. E, sizi tamamlamak üzereydi, üzereydiniz e, tahmin edeyim.
Evet hocam. Bir talihsizlik oldu.
Evet.
Talihsizlik oldu. Evet, e, tamamlamak istiyorum.
Sağlık olsun. Buyurun son.
E, şimdi Deizm'e Risale-i Nur'dan bazı pasajlarla yaklaşalım. E, Bediüzzaman Hazretleri şöyle diyor: anlaşılmaz bir kitap muallimsiz olsa manasız bir kağıttan ibaret kalır. Evet, gerçekten öyle. Ee, özellikle diyelim Çince veya Japonca yazılmış bir kitabı karşımıza koysalar, yanımıza koysalar bizim için e, kağıttan, ibaretten başka bir şey olmaz. Bir şey istifade edemeyiz. Evet, kainat da böyledir. E, efendim işte Kur'an-ı Azimüşşan da böyledir. Ahiret de böyle. Yani kainatta kısacası Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir fuar gibi kainatı düşünürsek elimizden tutuyor. Bu kainat niçin yaratıldı? E, efendim e, bu kainatın yaratıcısı kimdir? En önemli olan sorularımıza yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize cevap veriyor. Peygamberler olmasaydı insanlar bu cevapları bulmaları kendi akıllarıyla mümkün değildi. Yine ahireti düşündüğümüz zaman e, aynı şekilde ahiretin ne olduğu, cennetin ne olduğunu yine en güzel bir şekilde bize tarif eden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dır.
Evet, yine devam edelim. Risale-i Nur'daki pasajlarla ilgili. Bu dünyayı en mükemmel ve muntazam bir şehir, bir saray hükümde halk eden, yaratan bir Sani Zülcelal mümkün müdür ki o şehirde, o sarayda en ehemmiyetli misafirleriyle ve dostlarıyla konuşmasın, görüşmesin? Evet, şöyle müzeyyen bir kainatın öyle mukaddes bir saniyine böyle bir Resul-i Ekrem ışık şemse, güneşe lüzumu derecesinde elzemdir, gereklidir. Çünkü asıl güneş ziya vermeksizin mümkün değildir. Öyle de uluhiyet de peygamberleri göndermekle kendini göstermeksizin mümkün değildir. Beşerin akıllarına ve fehimlerine göre konuşmak bir tenezzül-ü ilahidir. Evet, bütün ziruh mahlukatını konuşturan ve konuşmalarını bilen elbette kendisi dahi o konuşmalara konuşmasıyla müdahale etmesi rububiyetin muktezasıdır, gereğidir. Kendini tanıtırmak için kainatı bu kadar hadsiz masraflarla baştan başa harikalar içinde yaratan ve binler dilleriyle kemalatını söylettiren elbette kendi sözleriyle dahi kendini tanıtıracak. İşte onun sözleri başta Kur'an-ı Azimüşşan ve diğer semavi kitaplardır. Evet, sonuç olarak şöyle diyebiliyoruz. Ee, İslam'a göre alemdeki kanunilik, yani tekvini ayetler Allah'ın isterse değiştirebileceği meşiyetinden, emir ve fiillerinden ibaret olduğu için gerek mikro gerekse makro planda mutlak olarak Allah'ın yaratıcı gücüne bağımlıdır. Dolayısıyla Allah ile alem arasındaki yaratan, yaratılan ilişkisi deizmin bir defa olup bitmiş ve artık söz konusu edilmemesi gereken bir yaratan, yaratılan ilişkisi değildir. Bu konuda gençleri de uyarmak istiyorum. Gençlerimiz bu gibi fikirlere, bu gibi düşüncelere kanmasınlar, dikkatli olsunlar. Ortalıkta çok silik sözler dolaşıyor ve Zaman Hazretlerinin tabiriyle muhenge vurmadan almasınlar, kalplerini almasınlar, kabul etmesinler.
Allah'ı alemde ve insanlardan uzaklaştıran yanlış bir alışkanlık, aşkınlık anlayışına sahip deist iddia, iddianın aksine Allah yerin ve göklerin nurudur ve insana şah damarından daha yakındır. İnsanlar akıllarıyla Allah'ın varlığını ve birliğini anlayabilseler bile ona mahsus isim ve sıfatlarını kavrayamazlar. Ne şekilde ibadet edeceklerini bilmezler. Örnek söyleyelim. Kur'an-ı Azimüşşan'da namaz yetmiş iki yerde geçiyor ama namazın nasıl kıldığına dair detaylı bir bilgi bulamayız. Kimden öğreniyoruz bunu? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesinden öğreniyoruz. Sünnet-i seniye olmasaydı, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gönderilmeseydi, biz özellikle maneviyatla ilgili, dinimizle ilgili birçok şeyi bilmemiz mümkün olmazdı. Ahiret işlerini, ahiretteki sorumluluğu idrak edemezler. Bütün bu konuları Allah'ın kendilerine bildirip öğretmesine muhtaçtırlar. Allah insanların ihtiyaçlarını karşılamak üzere peygamberler göndermiştir. İnsanlık hiçbir şeyi bilmez durumdayken her şeyi, her sanatı, her hüneri peygamberlerden öğrenmişlerdir. Peygamberler her adapta insanlığın rehberidirler. Dünya ve ahirette mutlu olmanın ve huzurlu olmanın yollarını, birbirleriyle hoş geçinmenin düsturlarını, ahlak ve görgü kurallarını insanlara öğreten yine peygamberler olmuştur. Tekrar e, gençlerimize sesleniyorum. Bakın, dünya ve ahirete mutlu olmanın ve huzurlu olmanın, huzurlu yaşamanın yollarını, birbirleriyle hoş geçinmenin düsturlarını, ahlak ve görgü kurallarını insanlara öğreten kimler olmuştur? Peygamberler olmuştur. Evet, İmam Gazali'nin sözüne e, kulak verelim. İnsan aklı öldürücü, zehirli, faydalı ilaçları birbirinden ayırmaya yetmediği ve mutlaka bir doktora veya eczacıya ihtiyaç duyduğu gibi dünya ve ahirette kendisini kurtuluşa erdirecek inanç ve amelleri de kendi başına bilip bulamaz. Kendisini felakete ve şekavete düşürecek işlerden saadete ulaştıracak işleri açık olarak ayıramaz. Mutlaka bir mürşide ihtiyaç vardır. O mürşid de peygamberlerdir. Yine Bediüzzaman Hazretleri'nin şu sözüyle evet bitirmek istiyorum. Karıncaya emirsiz, karıncayı emirsiz Arıyı yasussuz yani arı beyisiz bırakmayan kudreti ezeliye Cenab-ı Hak elbette beşeri nebisiz, peygambersiz bırakmaz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.